Da rakı içmesini öğrendim. Sevdim demedim. Seviyorum. Bir de var ya, rahmetli Barış Manço. Arı sinemasına konsere geldi, yıl yetmiş dört. Ben İsrail'i terk etmedim. Kıbrıs'ta savaş oldu, seve seve gittim. Korkmadım, kaçmadım. Sevdim demedim. Seviyorum. Yalan gibi değil, yanlış gibi değil, çakal gibi değil, kurnaz gibi değil. Seviyorum. Güneş gibi. Barış Manço'ya bağırıyorum. Barış Manço da tamam dedi. Ben bilirim Barış Manço. Barış Bey, bir şarabını içerim. Şarap ısmarladı.
Çok iyi denk geldi.
Polis var ya, karakoldan dışarıya çıkamıyordu. Sevdim demedim. Seviyorum.
Helal be, helal be, helal be. Helal be.
Deli, deli gönül sevdasını ben bilirim. Seviyorum. Bir de var. Rahmetli Erol Büyükburç. Türkiye'de tek bir tek Elvis Presley.